Evet değerli dostlar, Türkiye geneli dağıtımlarımız devam ediyor. Çalışmalar son hız devam etmekte. Şu anda tesisimizde yapmış olduğumuz hümik asitlerimizi ambalajladık ve topraklarla buluşturmak üzere şimdi etiketleme çalışmamız devam ediyor. İnşallah Cuma günü bir e, kamyon Balışehir, Kırıkkale tarafına sevkiyatımız var. Daha sonra Burdur, daha sonra Antalya, Osmaniye Kadirli, e, Mersin, Adana, e, Kastamonu çalışmalarımız var. Harici Yalova e, taleplerini karşılamak üzere tesisimizde harıl harıl çalışmalarımız devam ediyor. E, Türkiye topraklarını gübrenin bu fahiş artışlarındaki çiftçimize verdiği zararı minimize edebilmek için elimizden gelen e, tüm gayreti göstermekteyiz. E, çiftçilerimizle el ele verip inşallah bu zor süreci, zor dönemi atlatabileceğimize inanıyorum. Çünkü e, topraklarınızda emin olun şu anda geçmiş yıllardan kalan gübre mevcut. Onları sadece işler hale getirip bu sene hiç gram gübre vermeseniz netice alma şansınız var. Onun için mahkum olmayın, kendinizi mahkum gibi hissetmeyin ve geri durmayın. Üretmek zorundayız. Üretip ülkemizi yeniden bu ülkemize bu tuzağı kuranlara gerekli cevabı verebilmenin formülü işte adres burada. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Siz de doğru araştırıp doğru neticeyi öğrenerek bu işi mutlaka mutlaka arazinizde uygulayın diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.